Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın yakın arkadaşının doğum gününde olan fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın bir arkadaş çevresi var ve o arkadaşlarıyla vakit geçirmeye çok seviyor. Bildiğiniz gibi Özge Yağız ailesine, arkadaşlarına çok düşkün biri ve gördüğünüz gibi arkadaşların doğum gününde çok pozitif, çok eğlenceli bir fotoğraf ve onu bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Fotoğraf eski bir fotoğraf, yeni paylaşılmış ve ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.